Merhaba. Ee, YouTube'a birkaç video çektim daha önce. Ee, işte aldığım oyuncaklar, kullandığım kıyafetler olarak. Fakat daha sonra bu videoları e, daha da çeşitlendirmeye karar verdim. Yine e, aldığım ürünlerin, işte kullandığım şeylerin videoları da gelecek ama bir de şöyle e, bir video serisi çekmek istedim. E, ay ay tecrübelerim olarak. Çünkü ben bundan çok fazla faydalanıyorum. Ve genelde bir yaştan sonra bu ay ay tecrübelerim videolarını çekmiyorlar. Hani çok az kişi var benim bulabildiğim ya da ben göremiyorum. O yüzden on ikinci aydan sonra olarak da asıl o zamandan sonra diyeyim on iki, on üç, on dört böyle her ay e, hani gelişimini çekmek istiyorum. Hani baktım artık çok fazla değişiklikler olmuyor, o zaman artık keserim. E, tabii ilk etapta şu an kızım on dört aylık. E, e, ben de şu an birinci ay, ikinci ay tecrübelerim diye tek tek çekemem. Çünkü hani ayrıntıları unutmuşumdur. Ama şöyle diyorum. Yeni doğduğundan bir yaşa kadar e, yaşadıklarımızı bir toplayayım bir videoda dedim. Ondan sonra da bir yaş, işte on üçüncü ay, on dördüncü ay olarak devam ederim. E, ilk etapta e, kızım yeni doğduğunda benim kilosu azdı. E, o yüzden ilk zaman biraz zor bir dönem geçirdik. Sarılık da vardı ve sarılığı çok uzun bir müddet sürdü. kırk gün falan sürmüştür. Ama Allah'tan hastaneye yatacak seviyeyi bulmadık ama çok uzun sürdü ve çok dediğim gibi zayıf doğdu. Biz e, tabii bilmiyorsunuz önce kıyafetler alırken işte sıfır üç ay kıyafetler alıyorsunuz. Biz bir giydiriyorduk. Bebek içinde kayboluyor. Artık eşimle moralimiz bozulmuştu. Yani böyle prematüre kıyafetler falan bakıyorduk. Ee, bu iştah meselesini sonra da konuşacağım ama daha yeni yeni düzeliyoruz diyebilirim. Bakın yani ne kadar zaman geçmiş. Yani bir ara düzeldi, sonra tekrar bozuldu derken. Yani yeni doğduğunda böyle bir süreç yaşadık. Ee, gaz sancıları tabii ki her bebek gibi kızımın da oldu ama kolik değildi Allah'a şükür. Genelde gece üçten sonra özellikle e, gaz sancısı yaşardı. E, gece üçten sonra olunca da bu insanı biraz yıpratıyordu. Bir de e, biz sarılık olduğundan dolayı her iki saatte bir, en geç üç saatte bir mutlaka o uyanmasa bile kaldırıp besliyorduk. E, bu Bunu uzun süre devam ettirdik ve şu anda hala da üç dört saatte bir uyanıyor. Yani bunu belki biz yaptık ama sarılık olduğundan dolayı doktorlar bu şekilde devam etmemiz gerektiğini söyledi. Biraz mecbur kaldık diyebilirim. Ee, sonra e, ilk dönemler böyle biraz gaz sancıları, birbirimize alışma derken böyle bir süreç geçti. Hmm, sonra beşinci ay civarı tadımlara başladım. Ee, zaten üç gün kuralı uyguladım. Ee, üç gün kuralını uyguladığınız zaman zaten o tadımlar neredeyse bir ay boyunca sürüyor.
Ee, üç gün tadımda ilk önce ilk gün bir çay kaşığı, ikinci gün bir tatlı kaşığı, üçüncü gün bir yemek kaşığı veriyorsunuz ve çocukta eğer e, ters bir durum olmazsa e, devam ediyorsunuz o ürünü vermeye. İşte patates, kabak, havuç, işte ilk önce sebzelerle başladık. Daha sonra yoğurt denedik. Daha sonra meyvelere geçtik. Elma, armut, işte o dönemde ne varsa o şekilde cennet hurması vardı. O şekilde devam ettik. Doktorumuz bize önce sebzelerle başlamamız gerektiğini söyledi. Çünkü e, tatlı bir şey yerse ötekilerinin tadına daha zor alışır dedi ki, çünkü tuzsuz veriyorsunuz. Hani kendim bile tattığımda gerçekten normalde yemezsin. Biz mamayla karıştırıyorduk. Bazen anne sütüyle karıştırıyordum. Biz mama ve anne sütü bir gittik belli bir süre. Şu an sadece mama olarak devam ediyoruz. E, bu şekilde bir düzene başladık. Bu süreç geçtikten sonra tadımlar artık belli bir düzen oturttuk. İşte yumurta, hepsini tattırdıktan sonra sabahlarımız belli bir düzenimiz vardı. Yumurta yiyorduk. Bir yumurta sarısını labne ile, kendi yaptığım labne ile eziyordum, böyle pürüzsüz bir kıvam oluyordu. Onu yiyordu. iki üç tane bebe bisküvisi yiyordu ve biraz mama içiyordu. İşte sonra tabii aralarda isterse yine mama veriyordum ama benim kızı iştahsız olduğu için zaten. Sonra öğlen çorba yapıyordum mutlaka, sebzeli. Ee, bunu işte e, mesela patates, havuç, ıspanak, patates, havuç, semizotu, patates, havuç, pırasa. Patates, havuç genelde sabit oluyordu. Yanına üçüncü bir sebzeyi katıyordum. Ee, bu şekilde öğlende. Akşama doğru da e, kaşık maması veriyordum. İlk etapta altıncı ay civarı böyle geçti. yedinci ay civarı yavaş yavaş, bizim daha dişimiz geç çıktı. yedi buçuk aylıkken çıktı. yedinci ay civarı yavaş yavaş aslında hani B L V bir yönden yapmak istiyordum ama hani çok da şart değildi benim için. Ama yine de mesela eline yumuşak şeyler yapıp vermeye başladım. Mesela mücver yapıyordum fırında ya da patates tost diye bir şey var. Eğer merak ederseniz Instagram adresimde de zaten bunların tarifleri var. Ya da ne bileyim, e, eline bir hafif böyle krep, e, işte pankek, bu tür. Hani bunları tabii ki çok yiyemeyecek ama ben o an onu öyle ısırırken ben de besliyordum ne yaptıysam. Bu şekilde yapmaya başladım yedinci ay civarı. Önüne makarna bile koymuştum. Hani zayıf olduğu için bir yandan da kilo alsın istiyorum. Ama bayağı böyle bakıyorum, sürekli tarifler yapıyorum. Elimden geleni yapıyorum. O, o ara aslında güzel yiyordu. Ee, ve aslında bunu yapmam benim için sonradan fark ettim ki çok iyi oldu. Yani hani belki bu biz bebek tabii ki süreci yönlendirir ama kızım hiç öğürme yapmadı mesela bu süreçte. Hiç böyle bir kusma olayı yapmadı. Hemen kabul etti o besinleri. Ben de hani o beni yön, o şekilde yönlendirdi. Ben de o şekilde devam ettim. Mesela şu an oturup kendi yemek yiyor. Öyle seviyor. Bazen rahat, bazen zor oluyor. Yani çünkü gerçekten çok dökülüp saçılıyor kendi yediği zaman. Ama kendi kendini besleyebilir mi, karnını doyurabilir mi şu an? Evet diyebilirim yani. Ee, ama sabır göstermeniz gerek. Etraf çok kirleniyor çünkü.
Ben sabırlı bir insan olduğum için bu süreci şu an öyle geçirdik. Bazı annelere göre çok zor, bazı annelere göre çok rahat olabilir. Tabii ki ama sizi bence bebek yönlendiriyor. Anne ne yaparsa yapsın bebek yönlendiriyor. Sonra biz yedi aylıkken yedi buçuk aylık civarı hafif bir boğaz enfeksiyonu geçirdik. Böyle ateşi otuz yedi civarlarında seyretti falan. Hatta iki gün falan sırf mama yedi ya. Hiçbir şey, o mücverleri şeyleri yiyen çocuğun ağzına hiçbir şey sokamadım. Sırf mama yedi. E, antibiyotik kullanmadık ama Allah'tan hafif bir boğaz enfeksiyonuydu. Sonrasında da diş çıktı zaten. Bilmiyorum bununla bağlantılı mı değil mi onu bilmiyorum. Neyse sonra e, alt iki dişimizi çıkardık. Daha sonra sekiz dokuz ay civar, sekiz aylık civar falan, sekiz sekiz buçuk aylık civar emeklemeye başladı. Emeklemeye başladığı gibi direkt e, tutunup kalkma olayına da başladı. Ve ilk emeklemeye başladıklarında çok fazla düşüyorlar. Artık ben yere böyle yorgan seriyordum. Onun üstünde hani ama onun üstünde de emeklemek biraz zor oluyor ama ilk zaman gerçekten sıkıntı çünkü çok düşüyorlar. Sonra dokuzuncu ay civarı işte biz öğretmen olduğumuz için yaz tatili vardı. Eşimin memlekete gittik önce. Köyleri var onların e, Silifke'de. Ee, hani ben korkuyordum açıkçası çünkü biz Batman'da yaşıyorduk. Sadece eşim ve ben varız. Pandemiden dolayı da eşim de evde, ikimiz de evdeyiz. Çocuk başka da kimseyi görmüyor. Markete bile o dönem o kadar çıkmıyorduk. Hani pandemi işte koronadan çok korktuğumuz için. Hani dedim eyvah çocuk çok yabancılayacak falan. Ama çocuk sokakta kimi görse gidecek moddaydı. Herhalde bizden <laughs> sıkıldı mı ne yaptı? Hiç yabancılama yapmadı. Herkese gitti. Gayet neşeliydi. Orada emeklemeyi bayağı bir ilerletti. Eşikler falan vardı evde. Ben korkuyordum ama eşiklerden falan kendi geçer hale geldi. dokuzuncu ay civarı biraz biraz oturup oyuncaklarıyla yavaş yavaş oyalanmaya başladı. Daha sonra dokuzuncu ay sonunda onuncu aya girdiğimizde tekrar bir hasta oldu. Ben hasta olmuştum önce. Muhtemelen benden ona geçti. Ateşimiz kırk dereceleri buldu. Çok kötü bir süreçti gerçekten. Ee, ama iki üç günde e, antibiyotik kullandık bu sefer. Antibiyotiği açıkçası en azından bir yaş olmadan kullanmak istemiyordum ama onuncu ay civarıyla bir hafta boyunca bir antibiyotik kullandık. Ee, bu hastalığın burun akıntısı falan ama epey bir sürdü. Geniz akıntısı epey bir sürdü. Yani neredeyse üç hafta falan çektik diyebilirim. Ama ilk bu ateşli dönemi en fazla üç dört gün sürmüştür. E, bu da tabii ki yeniden bir yeme düzeni. Her hastalık çocuğun bir işte huyunu suyunu, yeme düzenini, her şeyi değiştiriyor. Sonrasında da ben kendi memleketime geçmiştim zaten. E, artık on on bir aylık civarında oyuncaklarıyla çok daha iyi oyalanır oldu. Emeklemeyi baya baya ilerletti. Hatta işte on bir aylık falan oldu. Doğum gününe yaklaşıyor. Ben heyecanla yürümesini bekliyorum. İşte yürümesi için yürüme arkadaşı falan aldık. Ama kızım hiç o yürüme arkadaşını öyle sürme olayına girmedi.
Sonra bir bebek arabası almıştım. Onu böyle yavaş yavaş böyle bir annem fark etti. Böyle birkaç adım attığını. Doğum gününe çok az vardı o süreçte. Sonra doğum günü oldu falan. Doğum günü biraz geçti. Herhalde e, on iki buçuk aylık civar falandı. Yürümeye başladı artık. Yavaş yavaş ilk adımlar. E, o zaman da çok zor. Çünkü çok fazla düşüyorlar ilk yürümeye baş. Hala daha şu an bir de şu an koşmaya çalışıyor. Dengesini ister istemez sağlayamıyor bazen. E, gerçekten yürümeye başladığı zaman çok daha zormuş. Çünkü sürekli peşinde olmamız gerekiyor. Bir yaş civarından sonrayı anlatmayacağım. Bir yaşı da sonra anlatacağım. Yani bizim sürecimiz böyle geçti. İlk bir yıl o bize alıştı, biz ona alıştık. Çocuk büyütmek gerçekten çok büyük bir meşakkat. Ee, Allah annelerin, babaların yardımcısı olsun ve güzel çocuklar yetiştirmeyi nasip etsin bizlere. Diğer videomda tekrar görüşmek üzere.